Arkadaşlar, arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Forza Horizon dörtte nasıl hile, yani para hilesi yapılır arkadaşlar göstereceğim. Bunun için arkadaşlar şöyle bir e, hile programı lazım arkadaşlar. Cheat Engine yedi nokta beş arkadaşlar. E, bu arkadaşlar burada geliyoruz. Burada bu yanıp sönen arkadaşlar tıklıyoruz. Buradan yukarıya çıkıp Forza Horizon dört, zaten Forza Horizon dört eksi. Arkadaşlar buraya geldik. Şimdi buraya arkadaşlar dört bytes yazan yeri string yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra açıklamada vereceğim kodu buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şuna basıyoruz. Evet, bu bilgisayara göre değişir. Yani internet hızına diyelim arkadaşlar. Bilgisayara göre de değil, hani internet hızına. Evet arkadaşlar. Bayağıdır soruluyordu arkadaşlar hile diye. Çoğu herkes yapmış. Onlar onlarınkini anlamamışlar arkadaşlar çoğu kişi. Şimdi geldi arkadaşlar. Bakın şu yeşiller iki tane var gördüğünüz, üstte de yazıyor. Şimdi bunları basılı tutarak her şöyle yapıp bak böyle mavi oldu bunlar. Ondan sonra şuna basıyoruz. Kırmızı ok arkadaşlar, aşağıya gösteriyor. Buna da yaptığımız arkadaşlar burada şey geldi. Şimdi çoğu kişi ne yapıyor arkadaşlar? C T R L'ye basıyor. Yani şöyle şöyle yapıyor. Şuraya basıyor. Ve herkese bu geliyor, tamam mı? İşte diyorlar olmuyor falan. Arkadaşlar çünkü bu tarafa yapmayacaksınız. Ben de ilk başta yanlış yapıyorum. Arkadaşlar C T R L'ye basıp hop, bakın şu yazanlar, o kodun yazan yerleri. Evet bakın böyle olacak. Ondan sonra buraya da bir yazıyoruz arkadaşlar. Sıfırı silip ok diyoruz. Ondan sonra tümünü görüntüle. Evet arkadaşlar şimdi sizde olmayan arabalar gelir. Çünkü ben bende var eldeki diyor. Çünkü ben aldım yani bazılarını. Normalde başka market gelir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buradakiler farklı arabalar. Yani burada Z dört var. B M W Z dört. Arkadaşlar işte biz de bunu alacağız. Çoğu kişi Ferrari beş yüz doksan dokuz X X Evo'yu alıyor da o sekiz milyon yapıyor arkadaşlar. Yani ben onu almıyorum. Hem de arkadaşlar ben Z dördü alıyorum yani. Hem daha kolay satılıyor. Arkadaşlar buradan buradaki başka arabaları da alabilirsiniz dediğim gibi. Yani iyi arabalar var. Mesela şu, şu da yirmi milyon yapıyor bu, bu araba. Ama satılmaz onlar. Çok yapıyor arkadaşlar. Bu da hız ile de, yani bu da en iyi hızlı olan araba, yani en iyi hızlı olan oyundaki. Bunu alıp modifiye ederseniz sizi geçecek adam yok.
Yani başka buradaki arabalar göstereyim yani. Mesela şunu alın arkadaşlar mutlaka bunu. Yani şu da o şu da yirmi milyon yapıyor ama satılmaz yani Honda. Ben şey yaptım, satılmadı. Bakın şu da çok iyi araba. Evet arkadaşlar, biz konumuza dönelim. Şimdi B M W'mizi alacağız arkadaşlar. Şöyle kaplama ayarlayın arkadaşlar. Bir tane yani göz kamaştıran alın ki iyi satılsın arkadaşlar. Evet. Mesela şunu alalım. Arkadaşlar zaten otuz beş bin T L fiyatı var. otuz beş binde fiyatı var arkadaşlar. Şimdi aldık arkadaşlar. E S C'ye basıyoruz. Şimdi bakın üstte müzayede evi var arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan müzayedeyi başlat. Değil mi? Kullandığımız aracı satıyor muyuz? Yok. Tamam arkadaşlar. Sıkıntı yok. Siz alırsınız, başka bir arabayla değiştirin arkadaşlar. Başka bir arabayı yani sürmüş olun. Yoksa satamazsınız. Bende bir tane daha vardı yedek S dört. Mesela şunu bastım. Müzayede aracı diyorum arkadaşlar. Bakın hemen satın alma ücreti yirmi milyon. Öyle değil mi? Bunu buradan arkadaşlar yükseltiyorsunuz. Evet, yani tek yirmi milyona satılıyor artık. Bir saat zamanını da kısaltabiliyorsunuz da. Bir saat yani yetiyor. Eğer satılmadıysa dediğim gibi Ferrari'yi alın. Yani daha düşük ama belki daha kolay satılır. Mesela arkadaşlar şu an sattık. Gördüğünüz üzere. Hemen buradan konu müzayede edelim. Evet arkadaşlar. yirmi milyon. Evet, bunu da şey yaptık. Bu şekil arkadaşlar. Arkadaşlar gidip bunlara da para vermeyin M üç G T R'a. Yani onu da alabiliyoruz. Yani şöyle göstereyim. B M W kısmından gördüğünüz gibi şunu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Yani şu B M W'yi de alın, M beşi. Yani aşırı iyi bir araba. Yani ben aldım. Cidden yani süper. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beğenip ve abone olmayı, e, unutmayın arkadaşlar. Herkesin bayramı mübarek olsun. Bay bay.